Selda'dan Doğal Lezzetler. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün harika bir tatlı yapacağız. 10 dakikada şerbetli, şerbeti kaynamadan 10 dakikada yapacağız tatlımızı. Çok pratik, çok lezzetli. Hemen malzemeye başlayalım. Öncelikle şerbetini kaynatmayacağız. 3 su bardağı 200 milimlik bardakla şekerimizi döküyoruz. Kesinlikle şerbeti kaynamayacak. 3 su bardağı da sıcak suyumuzu döküyoruz. Şerbetimiz hazır arkadaşlar. 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı suyumuz. Bunu güzelce eritiyoruz. Şerbetimiz hazır. Arkadaşlar şerbetimizi yaptık, görüyorsunuz. Hemen eridi. Şerbetimiz hazır. Kenara kaldırdık. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Bir bardak yoğurdumuz var arkadaşlar. Her zamanki kullandığım bardaklar 200 milimlik standart bardaklar arkadaşlar. Her yerde bulabileceğiniz 200 milimlik bardak. Bir bardak yoğurt koydum. Bir bardak sıvı yağ koyuyorum. Bir tane yumurtamız var. Beyazı sarısı ikisi bir arada. Yoğurmaya geçeceğim. Dilerseniz kaşıkla da yoğurabilirsiniz. Ben elimi, çünkü sonuçta elimizle yoğurmamız gerekecek. Ben şimdiden elimle çırpıyorum arkadaşlar. Bir bardak irmiğimiz var. Hepsi bardaklarımızın 200 milimlik bardaklarla. 2,5 bardak toplamda un koyacağız arkadaşlar. Bir bardak unumu koyuyorum. Bir paket vanilya koyacağım. Bir paket kabartma tozu koyacağım arkadaşlar. Unu koyduktan sonra koyun bunları. Bir bardak daha unumu koyacağım. Toplamda 2,5 bardak koyacağım unumuzu. Evet, hala yumuşak, bakın görüyorsunuz. Harika bir hamur oldu. 10 dakikada tatlımız hazır gerçekten.
Şimdi yarım bardak unumu daha koyuyorum. Çünkü sert arkadaşlar. Yumuşak arkadaşlar. Evet, bunu güzelce yoğuracağım şimdi. 2-3 dakika bu şekilde yoğuracağım arkadaşlar bunu. Arkadaşlar ben bunu 3-4 dakika yoğurdum. Bakın yumuşak bir hamurumuz oldu. Yoğurdukça hamurumuz sertleşecektir. Kesinlikle un falan eklemeyin arkadaşlar. Ölçüsü birebir tutuyor. Çünkü irmik şişecektir. O yüzden kesinlikle aynı ölçüde 3 dakika yoğurun. Hamur sertleşirse sertleşsin. Hamurumuz gerçekten çok güzel. Bakın görüyorsunuz. Harika bir hamur oldu. Şimdi ceviz büyüklüğünde, çok da büyük almayın. Çünkü şerbetini içine çekecek. Daha güzel çeker ufak oldukça. Bakın bu büyüklükte. Şu şekilde irmikli bir hamur olduğu için birazcık zorlanacaksınızdır. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar bakın. İrmiğimizi her tarafını bulayacağız. Bir tane bıçak yardımıyla görüyorsunuz. Tepsimize dizeceğiz. Bu şekilde. Çok basit bir tatlı arkadaşlar ama çok lezzetli. Bakın tekrar göstereyim size. İrmiğimizi buladık. Ağzı düz bir bıçak olsun arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz gerçekten harika oluyor. Bu şekilde tepsimizi dolduralım. Arkadaşlar ben tatlımızı yaptım. Gördüğünüz gibi harika oldu gerçekten. Şu anda bile görüntüsü muhteşem. Arkadaşlar 200 derece fırında şimdi bir yarım saat 25-30 dakika pişireceğim ben bunu. Şimdi fırına atacağım. Fırınımızı açalım. Sıcak fırına atalım arkadaşlar. 200 derece fırında pişirelim.
Arkadaşlar tatlım fırından çıktı. 30 dakika yeterli geldi. 200 derecede arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın altı üstü çok güzel kızardı. Şimdi direkt şerbetimiz buz gibi oldu. Direkt şerbetimizi dökeceğiz arkadaşlar. Tatlımız fırından çıkar çıkmaz kesinlikle bekletmeyeceğiz. Şimdi tatlımızın sıcağına şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak. İrmiklerimiz şerbeti çekecek arkadaşlar. Hepsini dökeceğiz şerbetin. Fazla gelmez. İrmiklerimiz çekecektir. Zamanımız varsa 1,5-2 saat dinlendirelim arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz 2 saat dinlendirdim ben. Zamanım vardı. Gerçekten harika olmuş. Bütün şerbetini çekmiş. Bakın görüyorsunuz altı üstü harika olmuş. Yumuşacık. Görüyorsunuz. Tam da kıvamında olmuş arkadaşlar. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz. %100 tutan bir tarif arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Herkese şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar bana destek verirseniz, kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Deneyen arkadaşlara afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.